Evet sevgili gençler, Bilgi Sarmal Yayınlarından integralde Ö S Y M tip sorularını çözeceğiz. Bundan önce on dört tane test çözdük. Şimdi o on dört test çözdükten sonra artık konuya hakim olmuş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada bu soruları on tane soru var arkadaşlar. Bu on soruyu e, önce kitaptan, yani e, Bilgi Sarmal kitabından kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra çözemediğiniz soruları ne yapacaksınız? Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi bir deneyin bakalım kaç tanesini çözebiliyorsunuz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Güzel sorular, onu da söyleyelim. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıda bir beş kapalı aralığında tanımlı fx eşittir x kare artı iki fonksiyonun grafiği verilmiştir. Güzel. bir beş aralığı iki eşit alt aralığa ayrıldığında. Evet, hemen aklınıza ne gelecek? Riemann alt toplam, üst toplam gibi. Bunlar aklınıza gelecek değil mi? İki alt aralığı ayrılıyorsa şuradan ne yapacaksınız? İki eşit parçaya böleceksiniz arkadaşlar. Burada Riemann alt toplamı diyor yirmi sekiz. Arkadaşlar alt toplamı dediğimiz şu şekilde alttan, yani şu eğri fx eğrisi üstte kalacak şekilde dikdörtgenlerimiz hep altta kalacak arkadaşlar. Şu şekilde altta kalacak. Bizden bunları soruyorlar. Şimdi bakalım. Aradaki mesafe kaç? iki birim. Şurası da üç birim. Şu alt ara, e, alan nedir? altıdır değil mi? Geçelim buraya. iki. Yüksekliği bilmiyoruz. İki, yüksekliği nasıl bulacağız? F üçten bulacağız arkadaşlar. F üçte üçün karesi artı ikiden ne yapar? on bir yapar. Şu yüksekliğimiz on bir olarak bulmuş oluruz. iki çarpı on birden burası da yirmi iki çıkar arkadaşlar. altı, altı artı yirmi ikiden yirmi sekiz olarak alt toplamı buluruz. Burası doğru. Devam ediyoruz. Üst toplama geçiyoruz. Şimdi burayı anladıysak hemen üst toplamı da şu şekilde yapalım. Burası doğruydu. Üst toplamını şu şekilde iki yine iki eşit parçaya bölüyoruz. Yalnız bu sefer eğrimiz şu y eşittir fx eğrimiz altta kalacak şekilde dikdörtgenlerimizi oluşturuyoruz. Gayet basit arkadaşlar. Şu eğrimiz ne olacak? Altta kalacak şekilde, yani kırmızı renkli eğrimiz altta kalacak şekilde dikdörtgenlerimizi oluşturuyoruz. Burası iki. Kalemi değiştireyim şöyle. Şu uzunluk iki birim. Yükseklik şurayı on bir bulmuştuk hatırlarsanız değil mi? on bir çarpı yirmi iki, yani şurası üst toplam. Burada F beş lazım bize. Yani yirmi yedi yükseklik zaten. yirmi yedi verilmiş arkadaşlar. yirmi yedi çarpı ikiden burası da elli dört olarak bulmuş olduk. Üst toplamlar ne oluyor? yirmi iki artı elli dörtten yetmiş altı. Evet. yetmiş altı çıkıyor. Bu da doğru. Bu da anlaşıldıysa şimdi devam edelim. Bir de ne diyor arkadaşlar? Her alt aralığı orta noktasına göre hesaplanan Riemann toplamı. Arkadaşlar o da şu şekilde.
Her, her alt aralığı diyor değil mi? Şimdi önce bir orta noktayı bulduk. Şöyle yaptık. Burası üç. Alt aralıkların orta noktasına göre dediğine göre biz ne yapacağız? Alt aralıkların orta noktasını bulacağız şu şekilde. ikiye dört şu şekilde. Biz buna göre dikdörtgen oluşturacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde. Buna göre ne yapacağız? Dikdörtgenler oluşturacağız. Yani kırmızı eğrimizin bir kısmı dışarıda kalıyor bu sefer. Bir kısmı içeride kalıyor. Öyle söyleyeyim. F iki nedir? Onu bulalım. F iki. ikinin karesi artı ikiden dört, altı yapar. Yüksekliğimiz altı oldu. iki çarpı altı on iki. Şu alan on iki. Yani birinci alanımız on iki. Artı. İkincisine geçiyoruz. F dördü bulmamız gerekiyor ikincisi için de. F dört nedir? dördün karesi artı ikiden on sekiz. Burası da on, yüksekliğimiz on sekiz. Şurası on sekiz yükseklik. Aradaki mesafe zaten iki birimde otuz altı yapar. Topladığımız anda kırk sekiz çıkıyor arkadaşlar. elli iki demiş burada. Ee, bu öncülümüz yanlış. O zaman cevabımız nedir? bir ikidir diyebiliriz. Devam edelim. İkinci sorudan devam ediyoruz. Aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir x küp eğrisi ile y eşittir x doğrusu arasında kalan bölgenin alanı verilmiştir. Tamam. Bir öğrenci boyalı bölgenin alanını aşağıdaki adımları yaparak bulmuştur diyor. Buna göre bu öğrenci ilk olarak hangi adımda hata yapmıştır diyor. X küpü x'e eşitlemiş. X eşittir sıfır, x eşittir bir ve x eşittir eksi bir e, noktalarını bulmuş. Yani şu noktaları bulmuş. Eksi bir, sıfır ve bir. Gayet mantıklı. Burada herhangi bir hatası yok. İkinci adımda ne yapmış? Eksi birden başlamış. bire kadar e, x küpten ne yapmış? Yani x küp eğrisinden x'i çıkartmış. Bakın şimdi. Arkadaşlar bu e, alttaki yani eksi birden sıfıra kadar doğru ama bunun doğrusunu yazıyorum şu anda. Eksi birden sıfıra kadar x küpten x'i çıkartmak gerekiyor. Doğru. Haklısınız. Ama sıfırdan bire kadar arkadaşlar e, doğru altta kalıyor, üstte kalıyor. O yüzden x'ten x küpü çıkartmak gerekiyor. Yani burada parçalı bir şekilde yazmak gerekirken bu arkadaş ne yapmış? İkinci adımda tek bir şekilde yazmış. Bu ikinci adım bence yanlış diyoruz arkadaşlar. Üçüncü maddeye geldik. Aşağıdaki bir f fonksiyonun türevinin grafiği verilmiş. Tamam. Türev grafiği. Şurası y eşittir bir doğrusu. Şurası da y eşittir eksi x doğrusu arkadaşlar. Değil mi? F fonksiyonu lazım bize. Şimdi y eşittir bir doğrusunun e, türevi şey, fonksiyonumuz ne olur? İntegral yani. X artı a diye bir de yanında sabit sayı vardır. E, bu eksi birden küçük değerler için x Eksi birden küçük değerler için geçerli. Başka fx'imiz bu taraftan olacak. Eksi birden büyük değerler için. Eksi x kare. E, integralini aldığımız zaman eksi x kare bölü iki artı b diye bir sabit sayı vardı. Bu da x eksi birden küçük değerler için. Burada eşitlik tam orta noktası olduğu için herhangi birine eşittir koyabiliriz. Önemli değil o. Şimdi arkadaşlar buraya büyük diyecektik. Şu şekilde büyük yapalım. Evet. Eksi birden büyük değerler için fx fonksiyonlarını bulduk. Parçalı bir şekilde bulduk arkadaşlar. F sıfır nedir? Eksi birden büyük bir değer. Yani şu fonksiyonu kullanacağız f sıfırda. Yazıyorum. Eksi sıfırın karesi bölü iki artı b'den bir bölü ikiymiş. Yani b dediğim sayı aslında bir bölü iki imiş arkadaşlar. bir bölü iki. B'miz bir bölü iki ise bu fonksiyon e, türevli ise arkadaşlar ne yapacak? E, aynı zamanda sürekli olması gerekiyor. Yani sağdan ve soldan limitlerin birbirine eşit olması gerekiyor. Yani x eksi bir noktasında x yerine f eksi bir yazdığımız anda birbirlerine ne olması lazım? Sağdan ve soldan eşit çıkması gerekiyor. Eksi bir yazıyorum arkadaşlar. Eksi bir artı a eşittir. E, aşağıda yazıyorum. Eksi bir yazarsam eksi birin karesi bölü iki artı bir bölü iki şeklinde yazıyorum. Eksi birin karesi bir, eksi bir bölü iki, bir bölü iki daha sıfır yapar arkadaşlar. Eksi bir artı a sıfırdan a eşittir ne çıktı? bir çıktı. Yani yukarıdaki fonksiyon da birmiş. Sabit sayımız şurada birmiş. Şimdi başka bir kalem alayım ki şurası bir çıktı, şurası bir bölü iki çıktı şimdi. F eksi ikiyi soruyor. O zaman şu fonksiyonu kullanacağız f eksi ikide. Yazıyorum. F eksi iki yazıyorum. X yerine eksi iki yazdığım anda artı birden f eksi iki ne yapar arkadaşlar? Eksi bir olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevabımız eksi bir. Geçiyoruz. Güzel bir soru. Bu da güzel arkadaşlar. Ne diyor? F doğrusal fonksiyon için eksi ikiden dörde fx mutlak değer içinde fx dx eşittir. Ee, dışında eksi ikiden dörde fx dx olması için diyor. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi bu eşitliği sağlar diyor arkadaşlar. E, aşağıdaki grafiklerden hangisi? Arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Birinci e, fonksiyona geçelim. F fonksiyonun önce mutlak değerini alalım. Mutlak değerini almamız için ne yapacağız? Şuranın simetrini alacağız değil mi? Şöyle yapıp çizeceğiz yani. Şekil bu şekilde olması gerekiyor. Doğru mu? Yani e, şu alan A ise A ise şurası da B ise arkadaşlar nedir? E, A artı B'dir alan olarak. Şurası nedir? A artı B'dir.
Bakalım aşağı, karşı taraf eşit olacak mı? A artı B, yani normalde bizim integralimiz nedir? İçindeki integral, yani şu. Şuraya yazayım. Fx dx'imiz nedir? Hiç mutlak değeri düşünmeyin arkadaşlar. B tamam, B güzel. Ama A nedir? Aşağıda olduğu için eksi A şeklindedir değil mi? Bunun da mutlak değerini aldığımız anda B eksi A'nın mutlak değerini aldığımız anda arkadaşlar ne çıkar biliyor musunuz? B daha büyük olduğu için yine B eksi A olarak çıkar. Yani A artı B ile B eksi A birbirine eşit gibi gözüküyor. Böyle bir eşitlik olmaz. Yani birincisi yanlış. İkinciye geçiyoruz arkadaşlar. Burada e, fx'in mutlak değerini aldığımız zaman fonksiyon değişmez. Görüyorsunuz fonksiyon hiçbir zaman burada e, yani yukarı tarafta olduğu için fonksiyon değişmez. İntegralini aldığımız anda da bu alan aynen çıkar. Fx yine değişmediği için integral aldığımız anda pozitif çıktığı için arkadaşlar bu yine değişmez. Yani bu A alanımız hiçbir zaman pozitif olduğu için integral aldığımız zaman da değişmeyeceği için bu doğru arkadaşlar. Üçüncüye geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Fx'in önce ne yapacağız? Şöyle küçük çizeyim ki göstereyim. Mutlak değerini alalım. Mutlak değerini almak için yukarıya simetrisini çizmemiz gerekiyor şu şekilde. Doğru mu? Şu alandan bahsediyor aslında bize. Yani şu alanın yukarıya gelmiş hali değil mi arkadaşlar? O yüzden alanımız A ise diyelim ki bunun yukarıya gelmiş hali yine A olarak değişmeyecek. Alan A idi. Normalde integralimiz şu integralimiz. Şuraya yazayım bunu da. Alan A dediğimize göre eksi ikiden dörde kadar fx'imiz ne olacak? Dx'imiz. Normalde eksi A çıkması gerekiyor integral olarak. Alan A ise eksi A çıkması lazım. Her iki tarafın mutlak değerini aldığım anda arkadaşlar e, negatif bir sayı mutlak değeri A olacak. Yani eşitlik yine sağlanıyor. üç de doğrudur diyoruz arkadaşlar. iki, üç doğru. Devam edelim bakalım. Beşinci soruya geldik. Aşağıdaki şekilde e, y eşittir dokuz eksi x kare parabolü. Bu parabolü x eşittir iki noktasında çizilen teğet ve y ekseni ile sınırlı e, sarı boyalı bölge verilmiştir demiş arkadaşlar. dokuz eksi x kare. Buna göre sarı boyalı bölgenin alanı kaç birimdir? Arkadaşlar e, şu eğri e, doğrumuzun denklemini bulursak e, doğrumuzdan e, eğrimizi çıkarttığımızdan da cevabı buluruz. Yani şu şekilde sıfırdan sıfırdan ikiye integral alırız değil mi? Yani e, dokuz eksi x şeyden şu doğrumuz neyse şuna fx diyeyim mesela.
Fx'ten dokuz eksi x, x kareyi çıkarttığım anda ne yaparım? İntegralini aldığım anda cevabı bulurum. Sarı boyalı bölgenin alanı bulurum. Ama bize ne, ne lazım? Fx lazım. Fx'i bulmak için önce e, teğet olduğuna göre ne yapıyorduk? Y'nin türevini alıyorduk hatırlarsanız. Eksi iki x yapar. Noktayı şu ikiyi getirip yerine yazıyorduk arkadaşlar. Eksi iki çarpı ikiden eksi dört yapar. Bu neye eşit oluyordu? Eğime eşit oluyordu. Noktayı x yerine iki yazıp da noktayı bulursak, e, x yerine şurada iki yazarsam arkadaşlar dört yapar, beş yapar. Yani iki virgül beş noktası burası. Şimdi eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemden y eksi beş eşittir eğim eksi dört çarpı x eksi iki olarak alabiliriz arkadaşlar. Buradan y eksi beş eşittir eksi dört x artı sekiz, y eşittir ne olur? Eksi dört x artı on üç olarak fonksiyonu bulmuş olduk. Getirip şurada yerine yazacak olursak yazalım. Sıfırdan ikiye kadar fx'in yerine eksi dört x artı on üç yazıyorum. Ee, eksi içeri dağıtayım. Eksi dokuz artı x kare yapar. Dx. Biraz düzenlersem arkadaşlar burayı. Biraz düzenlersem sıfırdan ikiye x kare eksi dört x artı dört olduğunu görürsünüz. Şimdi bunun integralini alacağız. Onun integralini de nerede alayım? Başka bir kalemle şu tarafta alabiliriz. Bakın şu ifadenin integralini alıyorum. X küp bölü üç eksi dört x kare bölü iki artı dört x. Aldım mı integrali? Kaçtan kaça kadar? Sıfırdan ikiye kadar. X'in yerine iki yazarsam sekiz bölü üç yapar. Burada sadeleşir iki. X'in yerine iki yazarsam eksi sekiz yapar. Burada artı sekiz yaptığı için bunlar birbirini götürür. Cevap ne yapar? sekiz bölü üç olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Geçelim. F'in türevi a eşittir bir, F'in türevi b eşittir kök üç. F'in ikinci türevi fonksiyonun A B aralığında süreklidir demiş. Buna göre böyle bir şey vermiş arkadaşlar. Bu arkadaşlar f'in türevi x'e u dediğimiz zaman değişken değiştirmeden çok rahat çıkar. Her iki tane diferansiyelini alıyorum. Dx yapıyorum. Du oluyor. Yani bu integral ne oluyor? İntegral şöyle, sınırlar değiştirmedim. Evet, u du olmuş oldu. Getirip yerine yaz, yani integralini alırsam u kare bölü iki yapar. Artı c demiyorum. Sınırlarımız var. Çünkü u'yu tekrar f'in türevini tekrar yerine yazacak olursam e, b'den a'ya yapalım. A yazıyorum. F'in türevi a'nın karesi bölü iki eksi f'in türevi b'nin karesi bölü iki olarak yazabilirim. F'in türevi a bir'di. bir bölü ikinin oluyor. Eksi kök üç. F'in türevi b'de kök üç olduğuna göre kök üçün karesi de üç bölü iki yapar arkadaşlar. bir bölü ikiden üç bölü iki çıkarsa eksi iki bölü ikiden dolayı eksi bir olarak cevabı buluruz. Şimdi e, bana birkaç testte e, yorumlarda şöyle sorular geliyor. Hocam diyor niye bazen e, sınırları değiştiriyorsunuz bazen değiştirmiyorsunuz diye. Şimdi bu soruyu bir de sınırları değiştirerek yapmak istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şeyin değişmediğini göreceksiniz. Eksi biri buldum değil mi? Şimdi yine e, sınırları değiştireyim bu sefer. F'in türevine x'e u diyeyim. F'in ikinci türevi x dx'e du dedim. Şimdi ben neye u demiştim? F'in türevi x'e u demiştim. Getirip a'yı yerine yazarsam f'in türevi a eşittir u'dan. F'in türevi a bir değil mi? Yani u yerine bir yazacağım üst, üst sınıra. Alt sınıra ne yazacağım? F'in türevi b eşittir u'dan. F'in türevi b e, kök üçmüş. Kök üç yazacağım. Bakın yazıyorum getirip. Ee, üst sınıra ne yazacağım? U yerine bir yazacağım. Alt sınıra ne yazacağım? Kök üç yazacağım. Şimdi u du. Bu hale getirdim mi? Şimdi yazıyorum. İntegralini alıyorum. U kare bölü iki kök üçe bir olarak yazıyorum arkadaşlar. birini yazarsak birin karesi bölü iki eksi kök üçün karesi bölü iki haline getirmiş olduk. Bakın sınırları değiştirerek yaptım. Bu da bir bölü iki eksi üç bölü ikiden eksi iki bölü ikiden cevap ne yaptı? Yine eksi bir çıktı. Değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Yani <clears throat> burada sınırları değiştirmeden fonksiyonu tekrar aynı yerine getirirsek de soruyu çözebiliyoruz. İstersek sınırları değiştirerek de soruyu çözüyoruz. İki türlü de çok rahat soru çözülebilir arkadaşlar. Gelelim yedinci soruya. Taralı alan <coughs> pardon arkadaşlar. Taralı alan x eşittir a ve x eşittir b doğrular ile eşit alanlı üç alt bölgeye ayrılmıştır. Ne diyelim? S, S, S şeklinde üç bölgeye ayıralım. Şimdi arkadaşlar üç S'imiz ne olur? sıfırdan bire değil mi? Eğri altında kalan alandan üç x karenin integralidir. Doğru mu? Alırsak üç x küp bölü üçten sıfırdan bire üçler gider. X yerine bir yazdığım anda üç s neye eşit olur arkadaşlar? bire eşit olmuş olur. birin küpünden bire eşit olmuş olur. Yani s dediğimiz aslında bir bölü üçtür. Bu dursun. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şu S'ten geçelim. Yine eğri altında kalan alan sıfırdan A'ya kadar olacak bu sefer. Zaten verilmiş aslında. Sıfırdan A'ya kadar integralimize bir bölü üç eşitmiş burası. Ee, üç x karenin integrali. Zaten yapmıştık arkadaşlar. X küp çıkmıştı. Onun yerine de A yazarsak A küp olmuş olur. A küp eşittir bir bölü üç olmuş olur arkadaşlar. A küp bir bölü üç. Sıfırdan B'ye kadar gittiğimiz zaman iki S'tir. Yani iki S o da iki bölü üçtür arkadaşlar.
Yani integral sıfırdan b'ye kadar dersek üç x kare dx yaparsak o da x küp çıkar. B yazarsak b küp çıkar yine. B küp eşittir iki bölü üç çıktı. Bizden neyi soruyor arkadaşlar? A küp artı b küpü soruyor. Bu da ne yapar? bir bölü üç artı iki bölü üçten üç bölü üç, o da eşittir bir cevabını alırız arkadaşlar. Geçiyoruz. sekizinci soru. Y eşittir üç kök x eğrimiz var. Tamam. X eşittir bir doğrusu var. Y eşittir sıfır doğrular arasında kalan bölge y eşittir mx doğrusu ile eşit alanda iki bölgeye ayrılıyor. Tamam. Mesela S'e S diyebiliriz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurası bir. Şu eğride x yerine bir yazdığımızda da şurası da m olur. bire m olur. Yani S dediğimiz aslında bir çarpı m bölü ikiden m bölü iki alanını bulmuş oluruz S. O zaman iki S ne yapar? M yapar yani. Şu alanımız, büyük alanımız M'dir. Aynı alanı nasıl buluyoruz? Biz integralden de bulabiliyoruz değil mi? sıfırdan bire kadar üç kök x dx'ten bulabiliyoruz çok rahat. Bu alanımız neydi? M idi. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi e, bu x dediğimiz, kök x dediğimiz x üzeri bir bölü iki gibi düşüneceğiz. Onu da integralini alalım. üç çarpı x üzeri bir bölü ikinin bir fazlası üç bölü ikidir. Bölü üç bölü iki yazıyorum. Buraları artık e, direkt yazıyorum arkadaşlar. sıfırdan bire kadar. bir yazdığım anda şu üçler gider, üstte çarpı geçer. iki çıkar arkadaşlar. M dediğimiz sayı ne olmuş oldu arkadaşlar? iki olmuş oldu. Herhalde anlaşıldı. sıfırdan bire kadar şu eğrinin integralini aldım arkadaşlar. Değil mi? Onu da e, m'ye eşitledim. Yani iki s eşitledim aslında. O da m'ydi zaten. dokuzuncu soru bu, bu da bir garip bir soru yani. E, yani sonucu bilmeniz gereken bir soru. Türevlenebilir bir f fonksiyonu için demiş. E, verilmiş integralin değeri nedir? F'in türevi f kare x eşittir sıfır ise bunu karşıya atarsam arkadaşlar. Burada f'in bir hangi fonksiyonun türevi kendisinin karesinin eksi katına eşittir. Benim aklıma ilk hemen şu gelir arkadaşlar. Fx dediğimiz eğer bir bölü x olsa bunun türevi hatırlayın eksi bir bölü x karedir. Tam f, f kare x'e eşittir. Ama f sıfır, yani şurada yazmış f sıfır eşittir eksi bir bölü üç demiş. Yani f sıfırın tanımlı olması gerekiyor. Demek ki fx fonksiyonum sadece bir bölü x olmayabiliyor. Fx fonksiyonum şöyle de olabilir. bir bölü x artı a şeklinde de olabilir arkadaşlar. İsterseniz alalım türevini. Türevini aldığımız anda birinci türev sıfır eksi bir bölü x artı a'nın karesi çıkar. Yine bu ifadeye eşit olur arkadaşlar. Demek ki fonksiyonumuz bu haldedir. Şu yukarıdaki halde değil. bir bölü x artı a'dır. Çünkü f sıfır eşit f sıfır artı bir bölü üçün tanımlı olması için. Getirip yerine yazıyorum.
Kalem rengini değiştireyim. Ee, sıfırdan bire biri yazalım. İntegralini alırım. Eksi f'in türevi yazdık şurada. Değil mi? Ee, F, f'in türevi x'in integrali de şöyle yazayım neyse sıfırdan bire kadar f'in türevi x diyeyim. Dx. Şimdi integrallerini alıyorum arkadaşlar. Ne yapar? Şurada e, x yapar sıfırdan bire kadar. Eksi fx yapar sıfırdan bire kadar. Yazalım. X'in yerine bir yazarsak zaten bir çıkar. Eksi x'in yerine bir yazarsak f bir ne yapar şu yukarıda? Ee, şurada a'yı bulmayı unuttuk. Şuraya a'yı bir bulayım hemen. Şimdi f sıfırın eşittir eksi bir bölü üç olduğunu biliyorum ya. Şurada a'yı bulabilirim. X yerine sıfır yazarsam bir bölü sıfır artı a'dan eksi, şey, eksi bir bölü üçten bir bölü a eksi bir bölü üç ise a dediğimiz eksi üçmüş. Şunun yerine eksi üç yazabiliriz arkadaşlar. Tamam. Yani fx dediğimiz aslında bir bölü x eksi üçmüş diyebiliriz arkadaşlar. Getirip şimdi x yerine bir yazıyorum. f biri bulacağım. X yerine bir yazarsam bir bölü bir eksi üç. Eksi x yerine sıfır yazarsam bir bölü sıfır eksi üç. Şu şekilde yazabilirim. Zaten aslında f sıfırı biliyorum. Eksi bir bölü üç olduğunu biliyorum zaten. Şimdi arkadaşlar bir zaten bulduk. Burası da eksi, e, eksi bir bölü iki çıktı şurası. Burası ne çıktı? Artı bir bölü üç çıktı. Şimdi eksinin eksisi artı yapacak. bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç olacak arkadaşlar. Eksi şurası da eksi olacak. Şu eksiyi de attım. Şimdi payda eşitliyorum. bir. Burayı altı ile genişletiyorum. Burayı üç ile genişletiyorum. Burayı da iki ile genişletiyorum arkadaşlar. altı artı üç eksi iki bölü altı olarak dokuz, iki çıkarsa yedi bölü altı olarak cevabı buluruz. Arkadaşlar cevap yedi bölü altı. Evet, onuncu ve son sorumuz. En son soruyu biraz daha kolay sormuşlar. Hadi torpilliyiz. X eşittir F Y fonksiyonunun sınırladığı bölgenin alanları S bir beş. Bakın şurası beşmiş. S iki sekiz. Şurası sekiz. S üçte üç. Tamam, burası da üç. Yukarıda verilenlere göre eksi beşten şuradan yediye kadar, eksi beşten yediye kadar F Y D'yi soruyor. Arkadaşlar bu, bu eğriyi x'in pozitif olduğu nokta yukarı, yani yukarı gibi düşüneceğiz. Şurasını yukarı gibi düşündüğümüz zaman beş ve üçün pozitif, sekizin ise negatif olduğu alan olarak düşünebiliriz. Yani e, şöyle olacak. E, eksi beşten başlıyor. üç eksi sekiz artı beş eşittir, o da sıfır çıkacak. Yani e, x eksen, yani y eksenin altında kalan alan gibi düşünüyoruz arkadaşlar. O da eksi oluyor. Üstünde kalan alanlar artı oluyor. O yüzden cevabımız sıfır diyoruz arkadaşlar. Böylece Ö S Y M sorularında, bilgi sarmalı Ö S Y M tipi sorularında çözmüş olduk arkadaşlar. Sizlere de iyi günler diliyorum.